Efendim Profesör Doktor Çağlayan Dinçer hanımefendi ile beraberiz. Kendisi Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi İlköğretim Bölümü Okul Öncesi Eğitimi Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi.
Evet.
Hocam bunu okurken ya da siz kendiniz söylediğinizde çok uzun sürmüyor mu?
Biraz uzun oldu. Evet.
Değil mi?
<laughs> Doğru, haklısınız.
Evet.
Biraz uzun oldu.
Ama okul öncesi eğitimin hani uzmanısınız, bu konuda çok bilgilisiniz.
Evet.
Özellikle matematik konusunda. Değil mi?
Evet değil.
Neden çok önemlidir hocam okul öncesi eğitim bu kadar genel olarak?
Evet, e, okul öncesi eğitim e, yaşamın temel e, becerilerini kazandırdığımız bir dönem. E, okul öncesi dön, e, okul öncesi dönemde e, çocuk doğduğu andan e, zorunlu eğitim yaşına gelinceye kadar e, bir sürü beceriler ve bir sürü kazanımlar elde ediyor. E, bilişsel gelişim, sosyal duygusal gelişim, dil gelişimi alanında e, temel e, becerileri kazandığı, kişiliğinin yapılandığı, e, belki de bu becerilerin e, büyük bir oranının e, gerçekleştiği, kazanıldığı bir dönem. E, çok kritik bir dönem, e, iyi değerlendirilmesi, e, çok önemsenmesi gereken bir dönem.
Tohumların atıldığı zaman aslında değil mi?
Kesinlikle, evet.
Yani sadece aslında matematik konusunda değil, yani çocuğun kendi hayat yaşamını, hayatını, yaşamını kaliteli bir biçimde sürdürebilmesi için en çok öğrendiği zaman aslında.
Tüm alanlarda. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Kişiliğin temelleri e, belirginleşiyor. E, öz bakım becerileri kazanılıyor. E, zorunlu eğitim, temel eğitime e, hazırlık sağlayıcı bir takım e, becerileri bu dönemde elde ediyoruz, e, öğretiyoruz çocuklara. O, o nedenle çok önemli, e, kritik yıllar diyoruz.
Evet. Bu döneme şey diyebilir miyiz hocam? Çocukların algısının en açık olduğu dönem.
Kesinlikle, kesin.
Çünkü meraklı, araştırıyor, öğrenmeye çalışıyor değil mi?
Evet. Çok merak içindeler, keşfetmek istiyorlar. Ee, algıların çok açık olduğu bir dönem. Ee, böylelikle de biz bu süreci keşifle, oyunla, merakla e, gidermek ve e, oyun yöntemini temel olarak kullanarak çocuklara bazı becerileri e, öğretmeye çalışıyoruz bu dönemde.
Evet, peki çocuklar bu dönemde okuma yazmaya işte yeni arifesi, diğer arkadaş ortamına girme, toplum içinde kendini ifade edebilme durumlarına yeni yeni adım attığı dönemler.
Evet, sosyal becerileri kazanıyorlar. Evet.
Matematik bunların arasında birazcık daha korkutucu mu, daha mı zor?
Aslında korkutucu değil ama e, tabii ki eğer e, doğru yöntem ve teknikleri kullanırsak çok eğlenceli, çok keyifli bir e, etkinlik matematik. E, biraz önce söylediğim gibi e, oyunla, keşifle e, biz her şeyi öğretmeliyiz. Özellikle matematiği. Çünkü matematik hepimizin yaşantısında e, korkutucu bir ders olarak e, girdi. Ama biz e, okul öncesi yıllarda e, çocukların keyif alacağı, eğlenecekleri etkinlikler onlara sunarsak, E, bu dönemi, bu eğitimi e, çok merakla, çok istekle e, geçirebiliyorlar ve böylelikle de e, ilk öğretime başladıklarında, ilkokula başladıklarında e, matematik onlar için korkulu bir rüya olmaktan çıkıyor. Çok eğlenceli, çok keyifli e, bir ders, bir etkinlik olarak yerini alıyor.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Peki bunun için siz ne öneriyorsunuz ailelere, öğretmenlere, sizin gibi okul öncesi olan öğretmenlere ne öneriyorsunuz? Ne yapmak lazım?
Evet, biraz önce de söylediğim gibi oyun, keşif, etkinlik eşittir matematik diyoruz. Yani e, matematik e, oyunla, keşifle, merakla başlamalı. E, tahminlerde bulunmalı çocuklar. E, bir takım e, neden sonuç ilişkileri kurmalı e, ve odak noktasında oyun olmalı. Ve oyun oynarken de gerçek nesneleri kullanmalı.
Hı hı.
E, çoğu zaman eğitimciler, öğretmenlerimiz matematiği kalem kağıtla yapılan bazı etkinlikler olarak düşünüyorlar ve onları hep masa başında bir takım kalem çalışmalarına yönlendiriyorlar. Oysa biz diyoruz ki matematik her etkinlikle bütünleşmeli. Dil etkinlikleriyle, fen etkinlikleriyle, dramayla, oyunla, onlarla bütünleştirerek çocuklar bedenlerini kullanarak, gerçek materyalleri kullanarak hayatın içinden matematiği öğrenmeli. Yani hayatla soyutlamamalı, hayatın içinde öğrenmeli. Çünkü e, matematik aslında bizim dünyayı anlamamızı sağlayan çok önemli bir araç. E, hepimiz matematiği kullanıyoruz.
Kesinlikle.
E, bir alışverişe gittiğimizde e, parayı alıyoruz, e, üstünü veriyoruz. Diğer taraftan bir e, kıyafet aldığımızda onun bizim bedenimize uyup, uygun olup olmadığıyla ilgili denemeler yapıyoruz.
Bu bile bir matematik aslında, evet.
E, Evet, ya da e, telefonu kullandığımızda e, tuşlara basıyoruz. Yani yaşamımızın her alanında matematik var ve biz bu nedenle de matematiği yaşamla bütünleştirmeliyiz. Gerçek e, olaylarla, gerçek durumlarla çocuklara öğretmeliyiz. E, bunun e, bir yolu da e, çocukları e, gerçek problemlerle karşılaştırmak e, ve böylelikle de onları haz- hayata hazırlamak diyoruz.
Çözüm yollarını kendi üretmeleri de aslında bir matematik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Yani e, problem çözme matematiğin çok temel odak noktasını oluşturuyor. E, onlara e, biz okul öncesi e, eğitim sürecinde onları temel e, yaşam e, problemleriyle karşılaştırıyoruz. E, üç tane sandalye var diyoruz. Dört kişi oturmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirsiniz diyoruz ve çocukların e, alternatif çözümler üretmelerini sağlıyoruz. Kendi çözümlerini değerlendirmelerine yardımcı oluyoruz. Başkalarının fikirlerini dikkate almalarını e, sağlıyoruz ve böylelikle de e, matematiği hayatın içinde öğretiyoruz.
Evet, şimdi bu matematiği oyunla öğretmek deyince akla şöyle bir şey geliyor. Hele okul öncesi olunca. Çocukların yaşları aslında küçük.
Evet.
E, veliler de buna acele etmemeliler değil mi? Yani her şeyin bir zamanı var. Yani çocuğa üç yaşında mı öğretmeye kalkılmalı matematik? beş yaşında mı öğretilmeye kalkılmalı? Bunun hani bir sizde şeyi var mı, yeri?
Doğduğu andan itibaren diyoruz. Çünkü çocuklar doğduğu andan itibaren kavramlarla karşılaşıyorlar ve e, kavramlar e, hepimize bilgi organize etme fırsatı veriyor. Ve böylelikle de biz e, çocukların e, yaşantılarını zenginleştirmeli ve onların denemeler yapmaları için onlara birçok fırsatlar sunmalıyız. E, Bu nedenle diyoruz ki kavramlar yoluyla matematiği öğrenmeli. Masanın altına girdiğinde oranın e, geçebileceği kadar geniş olduğunu ya da bir nesneyi kaldırdığında onu kaldıramayacağı kadar ağır olduğunu ve böylelikle de ağır, uzun, ince bir takım e, niteliksel kavramları öğrenmeye başlıyorlar.
Evet.
E, ama dediğim gibi bunlar e, böyle masa başında kağıt kalemle yapılan etkinlikler değil, e, çocukların bedenlerini kullanacakları, e, eğlenecekleri keyifli etkinlikler haline dönüşmeli. Gerçek nesneleri kullan. Mesela mandallar, düğmeler, ipler, hepsi bunlar aslında çocuklar için temel birer e, materyal.
Evet.
E, biz eğitimcilere de anne babalara da hep diyoruz ki çocuğun yakın çevresinden matematiği öğretmeye başlamalıyız. E, diyelim ki anne çamaşır e, seriyor, e, mandalını çocuktan isteyip her çamaşıra bir mandal koyarak birebir eşleştirmeyi öğretmeli. Ya da babasının gömleğini giydiğinde o gömleğin kendisi için bol olduğunu ama babasına tam uygun geldiğini, bu kavramları kullanarak matematiği öğretmenin çok daha anlamlı olduğunu, çok daha yerinde olduğunu söylüyoruz.
Evet. Okul öncesi eğitim kurumlarında bu sistem uygulanıyor değil mi hocam?
Evet, kesinlikle. Zaten bizim e, okul öncesi eğitim programımızın odak noktası da bu. Keşifle, merakla, tahminlerde bulunarak çocuklara e, hem matematiği hem de diğer etkinlikleri öğretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hareket bunlar için temel bir unsur.
<laughs> Şu an görüntüdeki <laughs> ufaklığı gördüm de o matematik mi öğreniyor şu anda?
E, evet, evet. E, denemeler yapıyor diyelim.
<laughs> Evet.
E, şu anda onun kalem kağıdı alması aslında çok erken ama e, önünde bir örnek vardır. O örnekten ablası abisi vardır. O da ona öykünerek e, böyle bir süreç içine girmiştir.
Evet.
E, merak tabii ki odak noktası.
Evet.
Bir abla abi varsa, o kalem kağıdı kullanıyorsa o da merak ediyor.
O da onu hevesleniyordur.
Evet, hevesleniyor, merak ediyor. O yüzden de biz onların e, merakını e, gidermek için uygun yöntem ve uygun materyalleri onlara sunmalıyız.
Kesinlikle. Çok enteresan değil mi hocam? Çocuklar, yani hele o yaştaki çocuklar neyi görürse anında kapıyorlar. Yani görsel hafızaları inanılmaz kuvvetli.
Evet. Evet.
Hep şey derler ya işte büyük çocuklara, hani onun yanında öyle yapma, görür öyle yapar diye hemen kapıyorlar.
Evet, çok haklısınız. Çünkü bu dönem e, algıların keskinleştiği bir dönem.
Evet.
E, tahminlerde bulundukları, bir takım denemeler yaptıkları ve böylelikle nedenlerini, niçinlerini sorguladıkları bir dönem.
E, o yüzden bu dönemde e, çok fırsatlar onlara sunmalıyız. Çok farklı ortamlara onları e, yerleştirmeliyiz. Hep aynı markete değil, farklı markete götürmeliyiz. E, ve her zaman aynı yoldan değil, farklı yollardan e, gitmeye çalışmalıyız. Ve böylelikle de e, o farklılıkları görmeli, karşılaştırmalar yapmalı, e, kendince sınıf, düşüncelerini sınıflandırabilmeli. E, ve e, tabii ki temel noktamızda hep onları ilk öğretime hazırlamak, ilkokula hazırlamak ve e, matematiğin onların korkulu rüyasından çıkması, eğlenceli, keyifli bir etkinlik, bir ders olarak yaşantılarına girmesi.
Aynen öyle. Sizin bu söylediğiniz e, süreçlerin hepsinde aslında bir profesyonel bir eğitimciyle beraber ilerleyecekleri süreçler.
Evet.
Ama e, dediğiniz gibi ailelerin aslında dikkat etmesi gereken o kadar e, küçük enstantaneler var ki, mesela dediğiniz gibi eve farklı yollardan gitmek, hep aynı alışveriş merkezine gitmemek, hep farklı marketlerden alışveriş yapmak gibi şeyler söylediniz.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda ailelerin başka yapabileceği, izlemeleri gereken yol neler?
Evet, biz tabii ki okul öncesi eğitimde çok nitelikli bir eğitim veriyoruz öğretmenlerimizle, eğitimcilerimizle birlikte. Ama anne babalar bu sürecin çok önemli bir parçası. Çünkü bizim okulda verdiğimiz eğitimin evde desteklenmesi gerekiyor. Anne babaların bu konuda farkındalık yaratılması ve onlara bir takım öneriler, örnekler sunulması lazım. Bununla ilgili bazı eğitim kurumlarımızda hafta sonu ödevleri oluyor. Mesela pazartesi okula gelirken deniyor ki işte bir büyük bir küçük nesne getir, bir kırmızı nesne getir ya da işte bir tane üç kare bir kırmızı bir kare getir gibi.
Hı hı.
Hani bazı ödevler, böylelikle çocuk hem kare olanı hem kırmızı olanı seçmesi gerekiyor.
Kırmızı olanı. Evet.
Diğer taraftan da biz anne babalara diyoruz ki çocuklarınızla oyunlar oynayın. Mesela en oyunları oynayın. Evde en büyük ayak kimin ayağı?
Evet.
Evde en büyük yatak kimin? İşte evde en çok yiyen kim? En uzun boylu kim? Böylelikle çocuğun bir takım karşılaştırmalar yapması ve bu karşılaştırmalarla etrafını tanıması, insanları tanıması ve nesnelerle iletişim içinde olması ve böylelikle de evet deneyerek öğrenmesi.
Kavramları tanıması. Doğru.
Tabii bunun odak noktasında da aslında duyu eğitimi var. Çünkü biz matematik eğitimiyle çocuklarımıza duyu eğitimi de vermek istiyoruz. Biraz önce de söylediğiniz çocuklar görerek öğreniyorlar, dokunarak öğreniyorlar.
Evet.
O yüzden bizim onlara her materyali dokundurmamız, hissettirmemiz gerekiyor. Böylelikle de gerçek materyalleri zaten olmazsa olmaz olarak kabul ediyoruz.
Kesinlikle. Aslında matematik öğrenmek e, okul öncesinde çok önemli. Çünkü bildiğim kadarıyla ve anladığım kadarıyla, hissettiğim kadarıyla da e, çocuklar matematik korkusu, korkusunu, kaygısını hep bu dönemde yaşıyorlar.
E, Aslında okul öncesi dönemde yanlış yöntem ve teknikler kullanılırsa Dediğim gibi kağıt kalemle masa başında matematik öğretilmeye çalışılırsa onlar için çok sevimsiz, tatsız ve eğlencesiz bir iş olarak gözüküyor.
Hı.
E, ama biz oyunlarla, keşiflerle, gerçek nesnelerle, e, denemeler yaparak e, onlara gerçek yaşamın içinde öğretirsek e, matematiği eğlenceli olarak görüyorlar ve ilkokula başladıklarında matematik korkusu olmadan ve matematiği gerçekten çok eğlenilen, e, sevilen, e, keşfedilen, e, yeni deneyimler kazandıkları bir derse dönüştürebiliyorlar. Ee, burada başlamıyor ama burada yanlış yöntemler kullanılırsa e, matematik korkusu oluşabiliyor e, diye açıklayabiliriz.
Evet ya işte hep diyoruz ya bir, bir seferde kapıyor çocuk, aslında yaşadığı bir olumsuz bir şey. Ee, bir eğitmenin, hocasının e, o anlık ters bir göstergesi, ailenin ufak bir ters davranışı çocuğu matematikten uzaklaştırıyor.
Davranışı, evet.
Sadece matematikten değil tabii, yani başka şeylere karşı da, yani nesnelere karşı, kavramlara karşı bazen soğutmaya yetebiliyor.
Korkutabiliyor. Evet, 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 evet.
Ama bizim hedeflediğimiz ve izlediğimiz yolda başarı oranı yükseliyor değil mi? Nasıl geri dönüşler verdiğiniz eğitimdeki çocukların durumu?
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, Yani bir, biraz önce söylediğiniz cümleye bir ek yapmak isterim. Ee, gerçekten çok doğru bir saptama. Yani biz okul öncesi yıllarda çocuklara ilk okul kavramını öğretiyoruz. İlk öğretmen kavramını, ilk arkadaşlıkları, ilk becerileri öğretiyoruz.
Evet.
Bu yüzden ilk nasıl öğrenilirse öyle devam ediyor. Ee, Biz biliyorsunuz bir okul öncesi eğitim lisans programımız var ve biz burada her sene yetmiş seksen öğrenci mezun ediyoruz ve biz bu şekilde matematiği öğrettiğimizde uygulamalarımızda çok güzel başarılar alıyoruz. Çok güzel geri dönütler alıyoruz. Etkinlikleri uygulamaya gittiğinde öğrencilerimiz çocuklar onların bir kez daha gelmesini, her zaman bu oyunları öğretmelerini istiyorlar. Çünkü dediğim gibi odak noktası eğlenme, keşif, merak, tahminlerde bulunmak.
Evet.
E, ve biz çocuğun doğasına uygun matematik öğretiyoruz. Bu nedenle de e, sonuçları her zaman için çok olumlu ve çok güzel oluyor.
Kesinlikle. Bizim pazartesi günleri programımızda eğitim danışmanımız Fatih Hoca var. Biz onunla matematik üzerine çok fazla sohbet ediyoruz. Onunla da hep der ki yani matematik, hayat bir matematiktir.
Kesinlikle.
Ee, ileride ne yapmak istediğinize, nasıl yapacağınıza hep matematik sayesinde karar verirsiniz diyor. Hakikaten sizin söylediğiniz şey de hemen oraya çıkıyor zaten. Çocuklara bu sistemi kurduğunuz zaman, çocuk bunu korkulu rüyası haline getirmediği zaman, oyunla büyümeye başladığı zaman çocuk kendi kararlarını kendi verebiliyor.
Evet. Evet.
Kendi hesaplamalarını kendi yapabiliyor.
Evet.
Hayatta onun karşısına çıkabilecek durumlara karşı kendini bir şekilde e, hazırlıyor ve kesinlikle ona cevap verebiliyor bu şekilde.
Hazırlıyor hayata. Evet.
Peki e, oyun baz alınarak bunu yapıyoruz dedik ama başka hangi başlıklar altında topluyoruz bunları?
Evet.
Oyun haricinde renkler kullanıyoruz dediniz.
Tek, evet.
Sayılar giriyor mu çok fazla işin içine?
Tabii tabii yani e, dediğim gibi temel yöntemimiz oyun, etkinlik, keşif, merak, yani bunlar üzerinde odaklanıyoruz. Ama tabii ki biz e, birçok e, temel becerileri, temel matematiksel kavramları böyle öğretiyoruz. Mesela eşleştirmeler. E, birebir eşleştirme matematiğin temelini oluşturuyor. Ve birebir eşleştirme yapmayan bir çocuğun, yapamayan bir çocuğun bir üst aşamada başarı sağlaması mümkün değil. O nedenle işte öğretmenleri her arkadaşına bir kağıt dağıtmasını ya da evde annesi her masa, tabağın yanına bir çatal koymasını, Ee, bu konularda onlardan yardım isterlerse çocuklar çok doğal bir şekilde birebir eşleştirmeyi öğreniyor. Biraz önce işte zıt kavramları karşılaştırarak öğreniyor. Ee, sınıflandırmalar yapıyor. İşte giysilerini bu dolaba koyacaksın, oyuncaklarını bu sepete koyacaksın ve böylelikle çocuklar gruplandırmayı öğreniyor. Örüntü e, öğretiyoruz. Çocuklarla doğaya çıkıyoruz. Doğada taşlar, yapraklar, dallar topluyoruz. Sonra ikili üçlü örüntüler oluşturuyoruz. İşte bir dal, bir yaprak, bir taş. Bir dal, bir yaprak, bir taş.
Evet.
E, ve böylelikle e, doğadaki örüntüleri keşfetmeye başlıyorlar. E, temel noktamız bu. Ölçme mesela e, sayılar matematiğin e, temelini oluşturuyor. Ama e, ölçme çok aslında zor ve soyut bir kavram.
Evet.
Yani ilkokul yıllarında baş edilmesi gereken bir kavram. Ama biz bu dönemde çocuklara oyunla karşılaştırmalar yaparak ve standart olmayan birimleri kullanmayı sağlayarak e, ne yapıyoruz? İşte karışla masayı ölçüyor, e, yatağını e, bir sopayla ölçüyor e, ya da bir kürdanla e, bardağını ölçüyor. Böylelikle keyfi birimler kullanarak matematiği hayatına sokuyor.
Sembolleştiriyoruz diyebilir miyiz?
Sembolleştiriyor. Zaten sembolleri aktif olarak kullandıkları bir dönem okul öncesi yıllar.
Evet.
Ee, ama e, ölçmede ne oluyor? Çocuk yavaş yavaş standart birimleri, litreyi, gramı, kilogramı bunlara ihtiyaç hissetmeye başlıyor. Bu e, alt zemini hazırladıktan sonra sizin ilkokulda çocukları standart birimleri öğretmeniz çok kolaylaşıyor.
Evet.
Böylelikle temel hep bütün beceriler okul öncesi dönemde gizli, okul öncesi dönemde saklı. Ee, ama bütün bunları yaparken e, şunları da göz ardı etmememiz gerekiyor. Zor olanla başlamamamız gerekiyor. Çünkü çocuklar temel bir e, özgüveni kazanmalı.
Evet.
Ben başarabilirim mi yaşaması lazım. O yüzden bazen diyoruz ki e, onun gelişimsel düzeyinden birazcık daha aşağıda etkinlikleri tutalım. Birazcık daha aşağıya çekelim ki o çocuk bunları başarabildi mi yaşasın ve özgüven duygusu gelişsin.
Evet.
Ee, birazcık da çocuklara zaman vermek gerekiyor. Yanlışlıklarını kabul etmek gerekiyor.
Her çocuğun kendi potansiyeli içindeki ilerlemeyi fark etmemiz gerekiyor.
Beklenti çocuğa zarar veren bir şey değil mi?
Evet, evet, evet. Ailelerimiz bu konuda bazen çok e, çıtaları yüksek oluyor.
Evet.
Çok böyle mükemmeliyetçi yaklaşıyorlar. Oysa biz diyoruz ki çocuklar hatalarıyla öğrenecekler. Hatalarından kendilerine dersler çıkaracaklar. Ve unutmayalım ki her problem onlar için bir yaşamda e, bir deneyim kazanma fırsatı oluyor. O yüzden e, zor olanla başlamayalım. E, çocukların yanlışlıklarını kabul edelim. E, kağıt kalemi en son aşamada çocuklara verelim. İşte gerçek nesnelerle, oyunlarla, merakla, keşifle, tahminlerde bulunmayla e, ve e, gerçek yaşantı, yaşantıdan problemleri onlara e, sunalım ki e, böylelikle bu dönemde çocuklar yaşantıya hazır bir şekilde ilkokula başlasınlar.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum. Bana en çok kusur şeyde gibi geliyor hocam. Ya küçücük çocuk, yani o çocuğun hatalı olma gibi bir durumu olamaz. Bence e, aileler ve eğitimci arasındaki iletişimsizlikten çok büyük sorunlar çıkabiliyor hocam. Eğitim, yani eğitimci olan insan okul öncesindeki eğitimin nasıl verileceğini biliyor. Okulda ona göre davranıyor ama aile evde bunu desteklemediği an ya da e, bir de bir de şunlar var yani e, aile o kadar çocuktan beklentisi büyük ki eğitimcinin ona yaklaşma şekli çok farklı.
Evet. İlerleme çok yavaş.
Aile beklentisi olduğu için çok çok daha farklı davranıyor.
Evet.
Sen yaparsın, onu da yap, bunu da yap, onu niye yapamıyorsun tarzına yaklaştığı anda işte o iletişimsizlik bence çocuğu e, kötüye götüren, başarısızlığa götüren o oluyor.
Evet. Evet, olumsuz etkiliyor. Ee, biraz önce dedim ya, kendi potansiyeli içinde çocuğu değerlendirmemiz gerekiyor. Başkalarıyla karşılaştırmak değil. Her çocuğun öğrenme stili farklı, her çocuğun öğrenme hızı farklı.
Kesinlikle.
Ama tabii ki e, öğretmenlerimizin en temel işi sadece çocukları eğitmek değil, anne babaları da eğitmek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, bazen anne babalık e, çok zor bir iş ama çok keyifli bir iş. E, bu konuda onları biraz desteklememiz gerekiyor. Biraz onlara öneriler vermemiz, biraz onlara fikirler sunmamız gerekiyor.
Siz bunları yapmaya hazırlıklısınız da velilerle her gün iç içesiniz, hepsini görüyorsunuz.
Evet.
Veliler bu duruma hazırlıklı mı? Ne kadar bu durumla ilgileniyorlar ya da eğitimciden hakikaten onlar da eğitim almaya hevesli oluyorlar?
Aslında hevesliler, sadece e, neyin yanlış neyin doğru olduğunu bilemiyorlar. İşte biz eğitimciler onlara e, ne, nasıl öğretmemiz gerektiğini, neye dikkat etmemiz gerektiğini, neye odaklanmamız gerektiğini öğretmeliyiz. Bu konuda e, öneriler, fikirler vermeliyiz. E, çünkü onlar e, kendi yaşantılarıyla bütünleştiriyorlar. Okul öncesi yılları hatırlamak zor. O yüzden ilkokuldaki e, yaşantılarına dönüyorlar. O da o, okul öncesi dönem çocuklarına uymuyor. O yüzden çok basitleştirmek gerekiyor. Bazen e, dediğim gibi e, eve giderken yolu değiştirmek onlar için çok ilginç gelebiliyor ve e, çok güzel beceriler öğreniyorlar. E, dikkat ediyorlar, etrafı gözlemliyorlar. E, daha önce geçtiği yoldan bu geçtiği yol arasındaki farklılıkları yaşıyor. Çok ufak bir düzenleme bile aslında hem çocuk adına hem de aile adına çok keyifli bir süreç olabiliyor.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Çocuğun e, Sorduğu sürekli sorular vardır ya, sorar. Bu ne?
Evet, evet.
Bu neden böyle? Bunu neden böyle yapmışlar? Bunlar neden böyle diye çocuklar soru sorar ya, hepsine aslında tek tek cevap vermek lazım değil mi?
Evet, tek tek cevap vermek lazım. Bazen de onlara soru sormak lazım. Sen neden böyle düşünüyorsun?
Evet.
Sence bu neden böyle oldu? E, çünkü e, hep soru soruyorlar ama düşünmeye çok alışkın değiller. Çünkü biz anne babalar onların adına her şeyi yapıyoruz. Her şeye cevap veriyoruz.
Evet.
Oysa birazcık düşünse, birazcık ona fırsat verilse, birazcık zaman tanınsa, inanın çocuklar çok yaratıcı, çok ilginç, çok farklı çözümler üretebiliyorlar. Yeter ki onların düşünmesini sağlamak için biraz fırsat verelim.
Evet. Ailelerde şöyle bir şey var hocam. Ee, hep etrafımdaki ailelerden de yola çıkarak sohbet esnasında gördüğüm zaman da görüyorum. Çocuklar aileleriyle beraber işte bir şeyler yaparlarken, oyun oynarlarken ya da çocuk bir şeyin uğraşını verirlerken ailesi tarafından ciddiye alınmak istiyor.
Evet.
Çünkü onun yaptığı şey o an çok ciddi bir şey.
Kesinlikle.
Ve e, çocuk onun dikkatini çekmek için gerekirse ayağa kalkıyor, elinden tutuyor, getiriyor, beni izle diyor, bana bak diyor.
Evet. Evet.
Bunları yapmak lazım değil mi? Hatta katılmak lazım.
Kesinlikle. Yani aslında çocuklar bize çok güzel ipuçları veriyor ama biz onları alabiliyor muyuz?
Evet.
O çok önemli. Bir de e, çok basit şeylerden mutlu olabiliyorlar. Onların istediği aslında sadece yanlarında olmak, onlara bir kitap okumak, e, sadece onlarla bir e, etkinliği paylaşmak, birlikte olmak. E, ama bazen biz onlar için çok abartı, farklı şeyler yapmak istiyoruz. Ama aslında onların ihtiyaçları çok temel ve çok basit oluyor. Bazen bir kitabı e, çocukla birlikte okumak. E, bu e, arada matematikle ilgili aslında çok da güzel kitaplarımız var. Yani zıt kavramları öğreten, zamanı öğreten, e, bir takım e, matematiksel kavramları çocuklara sunabileceğimiz. Öyle kitaplar okumak, o süreçte çocuklara belli sayfalarda durup peki bundan sonra ne olacak acaba? Peki şimdi sen ne düşünüyorsun? Ee, acaba neden böyle söylemiş olabilir? Gibi biraz onlara soru yöneltip onların düşünmelerini sağlayarak aslında hem biz çocuklarımızı daha iyi tanımış oluruz hem de çocuklar bu süreçten çok daha keyif ve verim alabilirler.
Kesinlikle. Hocam saati öğretiyor musunuz?
E, saati tabii ki akrep yelkovan anlamında değil ama önce sonra daha sonra, sabah öğle akşam ya da bu olaydan sonra ne olabilir gibi. Hani bu e, temel e, zaman kavramlarını öğretiyoruz. E, akrep yelkovanı öğretmek birazcık daha ilkokul e, yıllarına bırakıyoruz. E, dediğim gibi e, onlar birazcık zor, zaman özellikle e, soyut bir kavram, zor bir kavram. E, o yüzden biz ona temel oluşturacak, bir zemin hazırlayacak e, daha basit zaman kavramlarını öğretiyoruz.
Evet. Kesinlikle. Çünkü saati düşündüğünüz zaman özellikle hani dijital olmayan Duvar saatlerinden, büyük duvar saatlerinden çocuk baktığı zaman anlaması zor.
Evet, evet,
Ben kendi çocukluğumdan hatırlıyorum, çok zor öğrenmiştim ben onu.
evet, evet.
Benim zamanımda da ilk defa işte bu dijital saatler çıkmıştı. Ben hep dijital saati, duvardaki saati hiç karışmıyordum. Tamam ya, saat sorduğu zaman ben gidiyordum.
Rakamları okumak daha kolay.
Tabii yani işte kalalar, geçeler, buçuklar.
Tabii. Evet, yok onlar çok zor.
Onları acaba dedim öğretiyor musunuz?
Yok. Biz ama etkinliklerimizde kum saatini çok kullanıyoruz. E, çünkü mesela çocukların diyelim ki etkinlikleri bitti. E, onlara bir zaman vermemiz gerekiyor. E, onun için de hani beş dakika sonra e, yeni bir oyuna başlayacağız demek onlar için çok soyut bir kavram. Ama kum saatini çevirdiğimizde bütün kumlar aşağı indiğinizde, indiğinde siz yeni bir etkinliğe başlayacaksınız demek. O çocuklar onu takip ediyor sürekli. Acaba e, ne kadar kum kaldı? Böylelikle de belli bir zaman sürecini çok daha somutlaştırarak öğretmiş oluyoruz.
Evet. Hocam ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Ee, inanıyorum ki bütün velilerimiz sizi burada izleyip bir takım şeyleri eğer yanlış yapıyorlarsa bunları düzeltip aynı sizin söylediğiniz gibi eğitimcisinden de destek alarak bundan sonra ilerleyeceklerine eminim.
Eminim.
Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkürler.